Sachin bana her şeyi söyledi. Dedi ki onu, onu e, Shravani'nin yanına götürüyormuşsun. Gerçek annesinin ben değil o olduğunu söylemişsin. Anne bunları neden yapıyorsun? Ayrıca Darmeş'le senin kurduğunuz tuzağı da biliyorum. Anne, Varşa bütün olanları anlattı. Darmeş'le buluştuğunu söyledi. Bana inanmıyorsan anne, Darmeş'i ve Varşa'yı buraya çağırayım da yüzleşelim.
Buna hiç gerek yok. Ben bunları yaptığımı kabul ediyorum. Git. Kimi istersen getir ve ne istiyorsan yap.
Anne,
Hadi git, yap.
ama,
Hadi.
ama bunları neden yaptın anne, söylesene.
Çünkü senden nefret ediyorum. Sen bu eve geldiğinden beri benim zerre huzurum kalmadı. Oğlum annesine olan sevgisini unuttu. Sen bu eve geldiğinden beri seninle ilgileniyor. Eskiden kazandığı parayı getirip bana, bana verirdi. Ama artık doğruca sana veriyor. Annesinin dediklerini hiç dinlemez oldu. Sadece seni dinliyor. İstediğin bu değil miydi? Heh? Gelip evimi ele geçirmek istediğini bilmiyor muydum sanki? Yatırım hesabını da senin adına açtı, öyle değil mi? O gün bildiğim her şey üzerine yemin ettim Archana, seni mahvedeceğim.
Beni yanlış tanımışsın. Evin üzerime aldığım bütün sorumluluğunu bana sen verdin anne. Eğer konu paraysa ben manava yatırım hesabını annenin üstüne aç dedim ama beni dinlemedi. Ben bir hata yapmadım.
Sakın suçu oğlumun üstüne atıp masummuş gibi yapmaya kalkma. Hepsi senin yüzünden oldu. Kötü niyetlerinin de farkındayım. Şimdi git ne istiyorsan yap da görelim bakayım.
Hayır anne, yalan söylemiyorum. Bana inanmıyorsan dediklerimi manava sor o zaman. Manav bu dediklerini duysaydı.
Evet, seni savunurdu. Sana toz konduramadığı için kendi annesiyle kavga ederdi. Hoşuna gider değil mi? Git git söyle hadi.
Neden anne? Neden ağzımdan çıkan her lafı yanlış anlıyorsun? Anne hala para için oğlunun hayatıyla oynamaya çalıştığına inanamıyorum. Bir dakika. Al bunu. Yatırım hesabının belgeleri. Ben zaten hiç istemedim. Ama lütfen bana böyle davranmayı bırak. Anne lütfen, sana yalvarıyorum. Böyle yapma bana. Sana yalvarıyorum anne, lütfen. Hesabın senin adına olmasını istiyorsan manava söyleyelim, gidip değiştirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.